Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi böyle bir kanal tanıtımı yaptım. Bunu ChatGPT ile beraber yaptım. Ve gerçekten de onun harika bir projemiz oldu. O, onun yardımından dolayı ChatGPT'ye çok teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımcı oldu. Şimdi e, ben bunu gönderiler kısmında atacağım size. Gördüğünüz gibi buralarda bir sürü şey olan var. Ben Ömer Healer'ım, Bursa'dan. Bursa, burada video falan çekiyorum dedim. Burada kanalıma git falan diyor. Burada hakkında diyor. Bu bir kanal, bu bir tanıtım videosu. Hatta de, gelin şöyle video dokuz muydu? Kaçtı? Video dörtü açalım.
Mı?
Selam ufaklık.
Mı?
Bana artık süt vereceksin değil mi?
Mı? Sahip ben henüz çok küçüğüm. Süt veremiyorum. Yapamıyorum.
Aa, yapamıyor musun? Yapacaksın, süt ver.
Mı? Mı?
Evet, bu küçük bir tanıtım videosu. Bakın buradan da H T M L dosyasını indirebiliyorsunuz. Bakın. Bunu buradan indirip e, bilgisayarınızı kaydedebilirsiniz. Bakın buradan şöyle açabilirsiniz. Aynısı zaten. Ee, gelin şimdi bu bunu hatta gelin beraber yapalım bunu. <clears throat> Buraya şimdi e, test yapacağım bunu. Buraya da beğendim yazacağım. Buraya da beğenmedim yazacağım. Beğenmedim. Sonra şu doğru sonuç olacak. Kralsın be. Şunu da şöyle olacak. Şöyle beğendim yapacağız. Burası da e, burası da boş olacak herhalde. Anlamadım nasıl olacak. Buraya da direkt bunun şeyini atmak istiyorum. Kodunu indirdikten sonra bakarsınız arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ben şimdi ilk önce bunu aldım. Aa, kodu yapmışım ya. Of, C T R L'ye basıp tutma ya. Heh. Buraya da şöyle bu Şunu şöyle kopyaladım. Ya ne yapıyor bu? Heh, burada. Bunu indirebiliriz. Şimdi yayınla diyelim. Bakın şimdi. Bunu şöyle kopyalıyorsunuz. Sonra bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Ee, buraya açtığınızda gördüğünüz gibi size bu geliyor. Karşınıza bu geldiğinde de işte görebilirsiniz. Hatta bizim ChatGPT ile beraber anlaşmamız şu. Ee, nerede bu? Heh. Her bir ayda buna güncelleme gelecek. Size şimdi bunun kodunu vereyim bir de. Bunun kodu bla bla bla. Direkt bunu chatten görebilirsiniz. Zaten buradan hızlı okuyamazsınız. Bunu direkt chatten, chatten ben gösteririm size. Chatten bakarsınız zaten. Gayet güzel bir program oldu. Bu da tanıtma programı zaten. Böyle bir şey oluyor. Ee, şimdi gelin sizlerle birlikte Loant oynayalım. Bu sefer her şey yerinde. <clears throat> Oynayabiliriz.
Aa doğru, en son ölmüştüm. Bu arada bu dünyada hile yok. Ee, ben nereye ev yapmıştım? Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Şurada bir tane bal kabağı vardı. Burada niye doğdum? Burada bir kere köy olması lazım. Şöyle bir bakıyorum. Haritaya bakıyorum ama bir şey görünmüyor. Şurada bir tek tüccarlar falan var. Onlar geziyor. Bir şey bulamazsak kendi evimizi yapacağız. Bu dünyada dediğim gibi hiçbir hile yok. Hiçbir şekilde yaratıcı kullanmadım. Bakın. Köy yok burada. Neyse kapatalım şunu. Artık çiçek toplamayacağım. Kaç tane çıkacak? Beş tane mi? Aa, beş tane çıktı. Oha! Bakın şurada bir maden var. Buraya bakabiliriz. Güzel madene benziyor. Ama ilk önce hayvanı öldürmemiz lazım. Bildiğiniz gibi, yoksa yemeğimiz olmayacak yani. Aç aç. Ben bir şey yapamam. Şöyle küçük tavuk öldürsem yeter ya. Zaten daha yeni yeni acıkıyoruz. Gerçi açlık da gelebilir. Onda bir sorun var. Hiç de hayvan yok buralarda ya. Önceden çok vardı.
Bir tane bile bulamadım ya. Şu karşı tarafa bakmak istiyorum da. Hadi yes. Ya su. Bir dakika. Ca canımız azalmadı. Yes, canımız azalmadı be. İlk defa oyun hatası bana işe yaradı. İşime yaradı vallahi benim. İşime yaramıyordu ama artık işime yaradı. Çünkü oradan atlarken ölebilirdik. Çok riskli. Burayı kırmak da istemiyorum ya. Kaç vallahi kaç. Bir dakika, arı falan çıkmadı ki. Ne saçma bir şey. Zehir bile gelmedi. Çok saçma yapmışlar. Buralarda aha aha. Neredeydin lan sen? Neredeydin lan sen? Bana niye söylemedin buralarda bunlardan olduğundan? Bana ver, gel gel gel. Gel. Gel, itin lazım bana. Makasım, makasım, makasım olsaydı. Ver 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 ver. Oh, artık yatağımı yapabilirim. Yatağımı yaptım. Ee, şimdi bana odun toplamam lazım. Bir odunumu da toplayacağım. Yemeğimi yiyeyim. Kazmayı sonradan yapacağım. Şu an kazma önemli değil. Şu anda nerede kalacağım önemli. Köy bulsaydım ya. Ama köy çıkmadı. Aha biftek. Gel buraya bifteğim benim, gel gel. Ha, gel. Gel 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 gel. Korkma korkma gel. Hop. Hadi yes.
Gel buraya benim tatlı möcüm. Gel buraya, gel gel. Gel. Gel buraya. Oh güzel. Tatlı möcüm benim. Hmm. Crafting table nerede bıraktım ya? Aa, şurada bir tane minicik tavuk var. Gel bakayım buraya tatlı tavuk. Gel buraya, gel gel. Oy. Teşekkürler. Sen de gel bakayım. Gel gel. Gel. Çok teşekkürler canım benim. Gelsene buraya. Çok teşekkürler. Çok az geliyor ya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Çok acıkıyorum zaten. Yes. Bir tane bot yapabilirim artık. Şöyle. Botumuz hayırlı olsun. Canımızı da bir dolduramadık ya. Bir dakika, sanki biz büyümüşüz lan. Minecraft. Ha, sarmaşıkları takılmışız. O yüzden. Ben şuraya aslında güzel, buraya güzel bir ev yapabilirim. Şu odunları da alayım. Hmm. Evet, aslında buraya güzel bir ev olur. İngilizce olduğu için bu tatlı orman meyveleri, meyveleri direkt ezberden geçiyorum ben. kırk sekiz elli dört tane odunumuz oldu. Harbiden güzel odunumuz oldu. Şöyle güzel bir ev yapabiliriz ya. Şöyle çiçekleri kıralım. Şuradan başlayarak crafting table'ın yok. Şu tarafta kapısı olsun. Hmm. Evet, bu tarafta bir kapı olsun. Şöyle yapalım. Bu kadarlık bir ev yeter bize. Artar bile. Şöyle e, Yanlış koydum. Şöyle koyalım. Of, çok az tahtamız kaldı ya. Bir dakika. Heh. Ben oraya tutturamadım ki. Neyse artık crafting table'ı kırıp buraya koyarız. Bu arada crafting table ne diye sorarsanız eşya yapma masası. Of! Allah! Koş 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 koş. Çabuk uyumam lazım. Uyumam lazım. Uyumam lazım. Uyumam lazım. Uyumam lazım. Bir hadi çabuk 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 çabuk. Doğdum toplayacağım. Enderman nereden geldi ya? Merhabalar. Bana zarar verme, aferin. Aferin size uslu köpecikler. <gasps> Ee, merhaba Creeper'cık. Lütfen yanımda patlama. Evim mahvolursa ben de seni mahvederim. O yüzden evimin yanında durmasan iyi edersin. Uh, evime bir şey olmadı. Hem de örümceklerin hepsi öldü lan. Aslında patlaması iyi bile oldu. Neyse şunu da öldürelim. Tek de öldü. Şuradaki kalmış ama şunu da iki dakikada öldürürüm ya. Zombi miydi lan o? Neyse. Altı tane odun çıktı. Her çiçekten, her çeşit çiçekten gelmiş ya.
Yanlış odun galiba bu. Aa evet, farklı odun bu. Neyse bir şey olmaz. Crafting table'ımı da alayım da. Allah kahretsin. Bir dakika ya, bu tarafı niye kapatmamışız? Şu tarafları da kapatalım şöyle. Odunun kalmayacak diye öyle yapmıştım. Yoksa yapmam. Yani yapacağım bir şey değil o. Of. Baltayla çabuk kırılıyor aslında. Direkt kürek mi yapsam? Harbiden direkt kürek yapayım. Şöyle yapalım. Oh mis gibi. Alalım her şeyi, toplayalım. Tamam. Sadece sekiz tane var ya. Bak git buradan. Ölürsün bak. Öldü zaten.
Of, at şunu ya. Of, her çeşit çiçekten gelmiş ya. Ne yapacağım ben bu kadar çiçeği? E, fabrikasını mı kuracağım ya? Tüyü ne yapacağım? Şunu da at. Toprağa gerek yok. Çakmağım olduğunda yakarım artık. Tamam, kırk dört tane odunumuz oldu. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Kapımızı da yapalım. Aa, niye gelmedi? Hah. Evet. Şimdi buranın da çatısını yapacağım. Şurayı şöyle koyacağım. Şöyle ilk önce bu tarafı kırıyorum. Sonra bu tarafı kırıyorum. Şöyle. Harbiden biraz zor oldu ya. Meşaleye de ihtiyacım var. Ya son anda mı bitersin be? Daha ihtiyacım vardı sana. Zıplayabiliyor muyuz? Zıplayabiliyoruz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Part iki birazdan.